Merhaba sevgili çocuklar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Ben de çok iyiyim. Teşekkür ediyorum. Bugün sizlerle birlikte çok kolay iki konu olan 10 ve 100 ile çarpma ile çarpan artırıp azaltmanın neye neden olduğunu göreceğiz hep birlikte. Şimdi hazırsanız çok hızlı bir şekilde ve kolay bir şekilde konumuza giriş yapıp başlayalım çocuklar. 10 ve 100 ile çarpmanın kolay yöntemini bulmak için öncelikle birkaç tane çarpma yapalım sizinle. Örnek verelim. 14 ile 10'u çarpalım. Normal bir çarpma işlemi yapıyorum çocuklar. 0 kere 4 0, 0 kere 1 0, 1 kere 4 4, 1 kere 1 1. Çarptım. Topluyorum şimdi. 0 direkt aşağıya indi. 4 0 daha 4, 1 aşağıya indi. 14 ile 10'u çarpınca ne buldum? 140 buldum. Peki o zaman şöyle yapıyorum. Bir tane daha örnek vereyim. Bu sefer de 23 ile 10'u çarpayım. 0 kere 3 0, 0 kere 2 0, 1 kere 3 3, 1 kere 2 2. Topluyorum. 0, 3 0 daha 3 ve 2 de direkt aşağıya geldi. Şimdi bakıyorum sonuçlarıma. 14 ile 10'u çarptım. 140 buldum. 23 ile 10'u çarptım. 230 buldum. Burada benim dikkatimi çeken bir durum var. Şimdi 140'a bakıyorum çocuklar. Bakın 140'ın içerisinde 14 var. Ben ne yapmıştım? 14 ile 10'u çarpmıştım. 23 ile 10'u çarptım. 230 buldum. 230'un içine bakıyorum. Bakın 230'un içinde de 23 var. 14 ile 10'u çarptım. 14 ve 0 olan bir sayı yani 140 buldum. 23 ile 10'u çarptım. 23 ve 0 olan bir sayı yani 230 buldum. O zaman düşünüyorum. Benim 10 ile çarptığım tüm sayıların sonuna bir 0 ekleniyor. Yani dikkat ederseniz 14'ün sonuna bir 0 ekliyorum. Ne oluyor bakın? 140 oluyor. 23'ün sonuna bir 0 ekliyorum. Ne oluyor bakın? 230 oluyor. O zaman diyorum ki 10 ile çarpmanın kısa yolu var demek ki. Nedir bu kısa yol? Çarptığın sayının sonuna bir 0 getir ve ardından sonucu bul. Çarptığın sayının sonuna bir 0 getir ve sonucu bul. Yani diyelim ki 45 ile 10'u çarpıyorum. Neydi yöntemim? Çarptığın sayının sonuna şu sıfırı getir ve sonucu bul. Çarptığım sayı ne? 45. Yanına ne getiriyorum? Onun sıfırını getiriyorum. Ne yaptım? Sonucumu buldum. İşte 10 ile çarpmanın böylelikle kısa bir yöntemini uygulamış oluyorum. Sayım kaç basamaklı olursa olsun, isterseniz size 142 çarpı 10'un ne olduğunu sordu. Fark etmez. Yöntemimiz yine aynı mı? Evet aynı. Çarptığınız sayının yanına onun sıfırını getirin. Yani 142'nin yanına onun sıfırını getirin ve sonucu bulun şeklinde 10 ile çarpmanın kısa yöntemini yapabilirim. Peki gelelim 100 ile çarpmanın kısa yöntemine. 100 ile çarpmada da çocuklar hemen bir örnek yapalım. 100 ile 4'ü çarpalım. 4 kere 0 0, 4 kere 0 0, 4 kere 1 4. 100 ile 5'i çarpalım. 5 kere 0 0, 5 kere 0 0, 5 kere 1 5. Bakın 100 ile çarptığım 4 400 oldu. 5 ile çarptığım 100 500 oldu. Peki o zaman bu bana 10 ile çarpmanın kısa yöntemini hatırlatıyor. Bakın 4 hala var. Yanına ne gelmiş? 2 0. 5 hala var. Yanına ne gelmiş? 2 0. Peki bu 2 0 nereden gelmiş? İşte buradan gelmiş. Yani 100'den gelmiş. O zaman şöyle diyorum. 100 ile herhangi bir sayıyı çarparken sayının sonuna 2 0 ekle ve sonucu bul. Yani 100 çarpı 8 işleminin sonucu çarptığın sayının sonuna 100'ün yanındaki 2 sıfırı ekle ve sonucu bul. Sayı ne olursa olsun 100 çarpı 17. 100 ile çarptığım sayı ne? 17. Yazdım. Yanına 100'ün yanındaki 2 sıfırı ekliyorum. Ne oldu? 1700 oldu. Yani 10 ile çarparken sayının sonuna 1 0, 100 ile çarparken sayının sonuna 2 0 ekliyoruz çocuklar. 10 ve 100 ile çarpmanın kısa yolu işte budur. Peki o zaman gelelim ikinci konumuz olan çarpan artırıp azaltmaya. Nedir bu? Örneğin 5 çarpı 4 işleminin sonucu neydi? 5 kere 4 20 idi. Çarpma işleminin terimleri vardı. Terim neydi? İşlemin parçalarıydı. Çarpma işleminin parçaları çarpan, çarpan ve çarpım. Bu bunu çarpıyor, bu da bunu çarpıyor. O yüzden ikisi de çarpan. Bu buna çarpmış, bu da buna çarpmış. Yani çarpışmışlar. Çarpan, çarpan ve sonuç ne? Çarpım oluyordu. Çarpan artırıp azaltma diyorsam ben neyi artırıp azaltacağım? İşte bunlardan herhangi birini arttırıp azaltacağım. Örneğin çocuklar 5'i 1 azaltalım. Bakalım çarpma işlemimizin sonucu nasıl değişiyor? 5'i 1 azaltırsam, eksi 1 yaparsam, 5'ten 1 geriye gidersem ne olur? 4 olur. Şimdi 4 çarpı 4 oldu. 5'i 1 azalttım, 4 oldu. 4 aynı duruyor. 4 çarpı 4 ne yapar? 16 yapar.
O zaman ne yapıyorum? Çarpanlardan birini bir azalttım. Sonucumda ne oldu? Azaldı. Peki bakın burası önemli. 20'den kaç aşağıya düştüm? 4 tane aşağıya düştüm. 19, 18, 17, 16'ya düştüm. Kaç tane düşmüşüm? 4 tane düşmüşüm. Bir daha azaltıyorum. Mesela 4'ü de bir azaltayım. 3 çarpı 4 dersem ne oldu? Sonucum 12 oldu. 16'dan 12'ye kaç düştüm? 15, 14, 13, 12. 4 düştüm. Neden öğretmenim sürekli 4 4 düşüyoruz? Aslında dörtlüklerden birer tane azaltıyoruz. Şimdi burada kaç tane 4 var? 5 tane 4 var. Şimdi kaç tane var? 4 tane 4 var. Yani bir tane 4 almışım. Bakın bir tane 4 aldım. O zaman ne oluyor? Şöyle diyebilir miyim? Çarpanlardan hangisini azaltırsak, bak ben bunu azalttım. Sonuç diğeri kadar azalır. Yani ben bunu azaltırsam, 5'i aşağıya düşürürsem sonucum 4 kadar azalacak. Ne yapalım? Şimdi bir tane daha örnekle daha iyi anlayalım. Diyelim ki 3 çarpı 5 işleminde çarpanlardan bu sefer bunu azaltıyorum. Bakın sol taraftakini azaltmıştım. Sağ taraftakini azaltacağım bu sefer de. Ne demiştik? Eğer bunu azaltırsan çarpım yani sonuç bu kadar azalır. Yani neyi azaltıyorsan sonuç diğeri kadar azalıyor. Ha, tamam, deneyelim bakalım olacak mı? 5'i 1 azaltırsam ne olur? 4 olur. 4 çarpı ne olacak? Bunu azaltmıyorum, dokunmuyorum. Ne oldu? 4 tane 3 veya 3 tane 4 12 oldu. 15'ten 12'ye kaç gittim geriye? 14, 13, 12. 3 tane geriye gittim. Dediğim oldu mu bakın? Ben çarpanlardan bunu azalttım. Sonucum bunun kadar azaldı. Bakın bunun kadar mı azalmış? Evet. Çünkü ne demek istiyorum ben? 5 tane 3 derken 4 tane 3 diyorum. Yani bir tane üçlüğü alıyorum. 4 tane 3 olacak orada diyor. Bir tane daha azaltayım. Bu sefer de 3 tane 3 olsun diyorum. 3 tane 3 ne yapar? 9 yapar. Kaç azaldım 12'den 9'a? 11, 10, 9. Kaç tane azalmışım? 3 tane azalmış. Yani dediğimiz kural oluyor mu çocuklar? Oluyor. Çarpanlardan hangisini azaltırsan, ben bunu azalttım, sonuç diğeri kadar azalır. Bakın sonuç bunun kadar azaldı. İşte çarpan azaltmada böyle bir durum söz konusu oluyor çocuklar. Yani size sordu. Dedi ki 5'i 1 azaltırsak sonuç kaç azalır dedi. Hemen şuna bakıyorsun, 3 azalır diyorsun. İşte dedi ki 4'ü 1 azaltırsak sonuç kaç azalır dedi. Hemen diğer çarpana bak, 5 azalırdı. Peki öğretmenim sadece 1 mi azaltabiliriz? Hayır. Bakın şimdi hemen örnek veriyorum. Bu sefer işlemimiz 4 çarpı 3 işleminde olsun. Sonucumuz nedir? 4 tane 3 12.
Öğretmenim çarpanları 2 azaltmamızı isterse nasıl yapacağız? Aynı kural geçerlidir çocuklar. Hangisini azaltırsan sonuç diğeri kadar azalır. Diyelim ki çarpanlardan bir tanesini 2 azaltıyorum. Yani 3'ü 2 azaltmanı istiyor senden. 3'ü 2 azaltırsam ne olur? Bak 3'ten geriye 2 gidiyorum. 2, 1. 1 olur. Çarpı 4. Diğerini hiç azaltmıyorum. Bir tane 4 ne yapar? 4 yapar. Şimdi burada önemli bir durum var çocuklar. 3'ü kaç tane azalttım? 2 tane azalttım. 12'den 4'e doğru geriye gideyim bakalım. Kaç tane azalmış? 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Kaç tane azalmış? 8 tane azalmış. Öğretmenim ne oldu? Hani 4 kadar azalıyordu. Çocuklar ama şöyle bir durum var. 3'ü kaç azalttı? 2 azalttı. O zaman 2 tane dörtlük azalması lazım. 3'ü 2 azalttıysam 4'ten de 2 tane gelecek. Bakın 4'ten 2 tane gelirse ne olur? 4, 4 daha 2 tane 4 ne yapar? 8 yapar. Bak 8 tane azalmış. Yani demek istediğim aslında şu çocuklar. 3'ü 1 tane azaltsaydım 12 bir tane 4 azalacaktı değil mi? Evet. 3'ü 2 tane azaltırsam o zaman 12'de 2 tane 4 azalacak. 4, 4 yani 12'de 8 azalacak demektir. Bu yöntem sizin sonucu kısa yoldan hemen bulmanız için uygulanan yöntemdir. İsterseniz böyle benim yazdığım gibi tek tek yazarak da kaç azaldığını bulabilirsiniz. Veyahut da isterseniz kısa yoldan 3'ten 2 tane azalmış, o zaman 4'ten de 2 tane gelip burayı azaltacak da diyebilirsiniz. Peki artma durumlarında da mı aynı şey oluyor? Bakalım aynı şey mi oluyor? Diyelim ki 5 çarpı 3 işleminde sonucu 15 buluyoruz. 5 tane 3 15 buluyoruz. Çarpanlardan birini 1 arttırırsam 3'ü mesela 1 arttırayım. Sonucum nasıl değişecek? 3'e 1 ekledim. Ne oldu? 4. 4 çarpı 5 eşittir 20 oldu. Sonucum kaç arttı 15'ten 20'ye? 5, 10, 15, 20. 5 arttı. Ha, bak burada ne var? 5 var. 1 arttırıyorsam bir tane 5 artıyor. Görüyor musun? 1 azaltırsam ne olur? Bir tane 5 azalır. 2 artırırsam ne olur? 2 tane 5 artar. Hemen bakayım o zaman. 2 tane arttırıp bakayım. 5 çarpı 3 eşittir 15'ti. 3'ü 2 tane arttırıyorum. Ne oldu? 5 oldu. 5 çarpı 5 ne yapar? 25 yapar. Bakın 3'ü 2 tane arttırıyorsam 5'ten de 2 tane artacak demektir. 5, 5. 2 tane 5 ne yapar? 10 yapar. 15'e 10 eklersem ne olur? 25 olur. Yani çocuklar çarpanlardan bir tanesini kaç tane azaltıp artırırsanız yandakinden de o kadar geliyor. Bunu şöyle yapmayın çocuklar. 3'ü 2 arttırdık öğretmenim. 5'e de 2 ekleyelim 7 olsun. Hayır. 5'ten 2 tane geliyor. Neden? Çünkü bu şu demektir.
3 tane 5, 5 tane 5. Yani 3 tane beşlik alıyorum, 5 tane beşlik alıyorum. Yani araya 2 tane beşlik ekliyorum. Bakın 2 tane beşlik ekledim. İşte çocuklar, çarpan arttırıp azalmada bu şekilde. İsterseniz azalttığınız veya arttırdığınız kadar diğer çarpandan getirip ekleyip çıkarırsınız. Bu hızlı ve kolay yöntemidir. İsterseniz ben öğretmenim garanti yazarak hemen yapmak istiyorum derseniz de tek tek çarpana ekleyip o şekilde de yapabilirsiniz burada olduğu gibi. 10 ve 100 ile kısa yoldan çarpma ile çarpan artırıp azaltma konumuz bu kadar çocuklar. Anlamadığınız, takıldığınız, sizi zorlayan bir yer varsa yorum kısmına yazın. Sizin için tekrardan daha ayrıntılı, daha kolay yöntemlerle anlatalım. Bir sonraki dersimizde görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.